Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dilenci Yaşam birinci oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Devamı istenirse beş like devamı gelecek arkadaşlar. üç dört gündür video atmıyorum arkadaşlar. Sebebi bursluluğa hazırlanıyordum, o yüzden arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bu oyunu tabii ki şeysiz kasamayacağım için böyle tıkla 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 tıkla. Dur. Hı. Tıkla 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 kasamayacağım için şöyle böyle zor olacağı için auto clicker'ım var. D. Çalışmıyor. Neyse zaten auto clicker'lı olunca şey oluyor. Evet arkadaşlar. Şöyle para kasalım. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Aha. Kıs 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 kıs. Yine telefonu kırdık arkadaşlar. Her neyse. Şimdi patron dilenci seviyesi var. Yarı var. Emlak, sanat, çalışan mutluluğu, kurum, kent, gezegen mi alıyoruz lan? Oha! Dilenerek gezegen alıyoruz. Sa- ev, ev alıyoruz gelin dilenerek arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bu ne oğlum? Buna böyle böyle mi tıklayacağım hep? Neyse. O ne işe yarıyor? Patron dilenci seviyesi otuz sekiz. Oha! Tek tıkla bin dört yüz. Oha! Bitti ki oyun. Bu ne? Zengin olduk. Niye bu kadar hızlı yükseldi? Arkadaşlar dileniyoruz. Dilenerek bin yedi yüz seksen lira alıyoruz. Dilenerek. Ama basılı tutunca da yükseliyormuş. Böyle yapalım o zaman. Oho, yüz level oldu. Bir şey oldu ha. Artıyor da artıyor, artıyor da artıyor, artıyor da artıyor, artıyor da. Şimdi kaç? yirmi altı bin alıyorum. bir milyona çıktı. Tıklıyorum bu arada arkadaşlar. Neyse. otuz bir bin alıyorum. Bas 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 bas. Aha. Okey tatlım, işe gideceğim. Okey, iyi günler dilerim. Baba ben de seninle gelsem olmaz mı? Ha, neden? Seni çalışırken görmek istiyorum. Hayır hayır, ben çalışacağım, beni rahatsız etmemelisin. Hı? Diyor çocuk. Babamı işte görmek hiç de fena değil. Teşekkür olur mu? Teşekkürler baba. Tamam ama sessiz oturacaksın, tamam? Tamam anladım baba. Tamam, insanlar geliyor. İzle bakalım babanın yeteneklerini. Okey, küt küt küt. Kalabalık üşüşür. Oha, çocuğa altın koymuşlar.
Çocuğunkine bakıyorlar, babanınkine bakıyorlar, birbirlerine bakıyorlar. İnan, inanamıyorum, yetenekli değilmişim. Vaa! Oğlum senin dilencilikte üstün yeteneğin var. Dilenci seni seçtim. Yeteneklerini iyi kullanıp dünyada iyi bir insan olmanı dilerim. Seninle gurur duyuyorum. Babanın yetenek, babanın yeteneği, babanın yetenekleri yok. Sen yapabilirsin baba. Aa, huş, huş diyor. Swoosh baba. Bu olay olduktan sonra benim yalvarmam, yalvarmada yeteneğim olduğunu anladım. Bu, bu olaydan birkaç yıl sonra dünyaya açılmaya karar verdim. Babam hala dönmedi. Babamızı götürdük ya, baba gitti. Ana. Sırf dilendiğimiz için. Hepsi bizim yüzümüzden. elli iki bin alıyorum. Çocuk bizdik bu arada. Ana ben onu yeni fark ediyorum. Dilenerek. Oğlum dilenerek. En aha. Aa işçiler var. Aha ne diyor? Kıyafetin her zaman aynı. Dilencilik yaparak yeni kıyafet almak ister misin? Ne? Moda yine gibi görüyorsun. İstemiyorum. Defol. Maaşı biraz daha. Gerçekten mi? Oğlum çok güzel çeviri var ha. Aha bunu da level attı. At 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 at. Aha. yirminci levele geçtiğin için patron dilencinin oranı attım. Tık başına elli iki bin alıyordun. altmış bine. Oo bunlar bonus veriyor. Bas hepsi. Aha artist alalım. Dilencilik yaparak boya almak ister misin? Seni gidi seni. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Maaşını çok, maaşı çok verin. Ne ne kadar? Lan çok kötü çeviri. Bunu da bas yirmi levele. elli U yetmiş üç bine çıktı. Aha rockstar alacağız. Gitar çok eski duruyor. Dilencilik yapar, yaparak yeni gitar almak ister misin? Eski gitarını almadan önce hemen defol. Maaşını duyunca şaşırırsın ama. Hmm, deneyelim mi? Tamam, bunun artık bir sürü işçimiz var. Aha. Oo bunlar bize para kazandırıyor. Çok iyi. Biz de kazanalım şöyle. Oh milyonları kasıyorum artık saniyede. yetmiş üç bin. Aha Rockstar kafa yedi. Vaa! Rockstar'ı da yirmi level yapayım da ondan da. Aha. yüz dokuz bin alıyorum. Piyanocu aldık. Dilencilik yaparak yeni piyano almak ister misin? Ne kadar karnım acıksa da dilencilik yapamam. Piyano birkaç tane alabilirsin ama gerçekten mi? Piyanocuyu basalım. on dört levele kadar basabildik. yüz dokuz bin alıyorum saniyede. Aha bir şeyler oluyor. Yine kafa yedi. Dur piyanocu yirmi level. Oha piyanocu kaç lira istiyor? Oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız videoya beş like atın. Ve arkadaşlar videolarda hiç ciddi değilim bu arada. Ama korku oyunlarında ciddi olacağım. Bu akşam korku videosu gelecek. Tamam, şimdi dilenci gücünü basacağım ben.
Kaç alıyorum? yüz yirmi bin daha iyi. Ben ev almak istiyorum. Envan Allah dur bir. Envanterde bir şey var. Aa, elbise alabiliyoruz. Arka plan. Nerede çalışalım biliyor musun? Burada çok insan olur. Tamam, burada çalışalım. Evcil hayvan alabiliyoruz. iki yüz tane istiyor şu şeyden. Ne olalım? Temel var. Hmm. Aha, keko elbisesi. Keko olalım hadi. Kekolara çok para verirler. Bak kekoya nasıl para veriyorlar. Şimdi yarı zamanlı işçiden bas. Aha, yüz elli altı bine çıktı. Güzel. Futbolcu alalım. Dilencilik yaparak yeni futbol topu almak ister misin? Defol. Ben meşgulüm. O tür şeyler yapacak zamanın. Zamanın. Yapacak zamanım. Lan çok kötü çeviri ya. Maaşını çok vereceğim. Ne kadar? Çevirici o kadar güzel ki arkadaşlar. Türkçe öğretmenim bu videoyu izlerse beni döver herhalde. Acaba Türkçe öğretmenim bu videoyu izlerse ne olur? Bu videoyu Türkçe öğretmenime atacağım. iki yüz bin alıyorum. Rockstar hep kafa yiyor. Niye öbürleri hep deli olmuyor? Böyle daha güzel çalmıyor. Oha hadi yüz milyon. Hala yüz milyon. Hadi. Elim yoruldu, tamam. Ben şunu otuz level yapacağım. Hadi be, elli beş milyon istiyor. elli beş milyon. Bas. Oh. Yüzün iyi görünmüyor. Derdin mi var? Defileye katılmak için mülaka, mülakata, mülakata gittim. Fakat kazanamadım. Çıksam da pek sofik, sofistike değildim. King iyi kıyafetler çok pahalı. Neyse ben bu durumda ma nokta nokta tüh ya. Elemanın mutluluğu unlock. Elemanın mutluluğu açıldı. Çalışan mutluluğu mu? Ben beş yüz milyon mu almam? Ya git dayı. Ne yapayım ben seni? Hmm, video izleyerek kazanabiliyoruz. Alttaki şey ne? Oo, bunlardan kazanılıyormuş. Anladım. Demek ki o yüzden on beş tane var. Envanterimde ne var? Ha, envanter buraydı. Bir şey alabiliyoruz. Bu ne? Heh işte. Gold multiplayer falan var. Tıklama başına altın on kat. Saniye başına altın. Tıklama başına bunu arttırabiliyorsam hemen arttıracağım.
yüz kat tıklamayı alacağım. Dur el şunu çekeyim de. on altı milyon alıyorum, tıkla tıkla. Tıklayabildiğim kadar iyi tıklıyorum. Bitti mi? Bitti. Uuu, altı milyarım var. Ev alabiliyorum. Müstakil ev benim için yeterli. Şundan da alacağım. Bunu alsam mı acaba? Bundan da aldım. Uuu, biraz da dilenciye basacağım. Hmm, ba. Aha bir şey diyor. Vav, çok doydum. Daha fazla yiyemeyeceğim. Yemeğin hepsi yediysen hadi okula gitmelisin. Ana on dakika olmuş. Tamam anne, çok doydum. Ah şlap. Ha, karnına vurayım. Metalik. Türk dili kitabım nerede? La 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 la. Sık. Aa buldum. Hey, karnın acıktı mı? Ne? Hayır, ben tokum. Çok tokum. Bu ne oluyor lan? Dedim ya, gözyaşları, neden ağlıyorsun? Şu an çok tokum. Zavallı şey, karnın ne kadar doyduysa. Ne, ben gerçekten değilim. Aha herkes yemeğini veriyor. Aha hırsız. Hırsız geldi lan. Hırsız yemek veriyor. Allah. Öğretmen elbiselerini veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bas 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 bas. Oo, bütün param bitti. Kaç alıyorum? iki yüz bin alıyordum. iki yüz yetmiş bin alıyorum. Daha iyi. Arkadaşlar on dakika oldu video arkadaşlar. Oyunun devamını gelmesini istiyor. O evlerim de duruyor aşağıda, görüyorsunuz. Dilenci yaşamın devamını gelmesini istiyorsanız beş like atın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar korku videosu gelecek saat sekiz dokuz gibi. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler.